İki olmuş ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Lazım. Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle temiz havada bir bahçeyi dolanayım dedim. Acaba baba
Arkadaşlar bugün hava bulutlu, güzel. Böyle görmüş olduğunuz gibi
mis gibi. Şurada hemen bir ot gördüm onu bir.
temiz, muhteşem bir hava var arkadaşlar.
Şu otu hemen alıp bir vurayım.
Dur bakayım.
Heh. Ama şurada fidaladığım şeyler. Papatyalarım canlar. Papatyalarım güzel oldu babası.
Değil mi? Evet arkadaşlar.
Şunlarımız da domurcuk da ne zaman açar bilmiyorum. Kışın açıyor ama.
Kışa açar belki.
Şu çapamı da elime alıverdim de. Aşağı in.
Kasım patiler bak kök sökmeye başlamış. Yanlışlığına şey yapma.
He?
Bak şu kasım pati, tamam mı? Ona bölünür.
Şu katın patı mı?
Tabii onlar çoğalıyor.
Seken mi? Dur bir bakayım.
Kasım pati.
Tamam. Patiymiş pati.
Yanlışlığına kes.
Şunlar dur babası dur.
Ya. Diplerini bek kazma, uçlarını, onların diplerine şey ser.
Yok yok. Yine de ata. Hadi bir gezelim gel.
Hadi bakayım.
Bahçemizi bu otları etmesek baş gelemez Ali.
Aynen.
Ağır ağır yine.
Arkadaşlar yavaş yavaş ağaçlarımız.
Baklavamız inşallah.
Bu da ıhlamur.
Şu elmamız güzel oldu.
Yavaş yavaş güzelce düzeliyor. Elmamız.
İki şey fidaladıydım ya. Tuttu madımağımız.
Madımak mı arkadaşlar? Evet, Hatice Hanım oraya madımak fidaladıydı arkadaşlar. O da tutmuş. Burada da Hatice Hanım'ın yine dikmiş olduğu asma hemen patlamış orada.
Yeni diktim onu.
Yeni mi dikti?
Diktim daha. Şuradan aldım içinden. Güzelce ne kırmızı biber dikiverdim.
İyi yapmışsın.
Elime böyle gidince şeylere vuru vuru veriyorum hadi boynuna.
Otlara vuruyor arkadaşlar çünkü.
Dikenlere. Dikenlere vuru veriyorum.
Otlanıyor.
Kurban olduğum Rabbim. Kabaklarım da yok ya.
Olur olur, onlar da olur.
Sonradan şey yaptıydım ya. Şunları bir daha kazmam lazım. Şunlar.
Bunlar da acılar arkadaşlar Hatice Hanım'ın.
Bakalım.
Daha hiç yok döken. Bir iki güne döker inşallah.
Döker döker. Döken yok diyorsun da var.
He?
Arkadaşlar evet, ilk acırı burada hemen.
Var mı?
Var. Bunda yok.
Hani bakayım, görmedim.
Bak burada var. Aha burada. Gördün mü? Bak şurada.
İyi maşallah. O iki güne büyür. Hadi.
Bak orada da var.
Salatalığım yok herhalde hiç ya.
Bu domatesimiz de burayı doldurmuş yine.
Yokmuş. Onu kazıyım.
Annen oradan getirdin değil mi?
He. Anam oradan.
Ya arkadaşlar tez büyüyor.
Anam oradan gittim.
Yeter ki bir
Fidam da vardı.
şu küçük bir şeyler atmışsın yine buralara.
Onları sonradan teyzeme gittim de attıydım ya.
He onlar.
Onlar daha çok bence.
Belki o daha iyi olur diyor ama olabilir.
He, domates bunlar. Buralara da karpuz sıçramış.
Arkadaşlar domateslerimiz de.
Varayım hiç ellemeyeyim onları.
Karpuzları hiç elleme.
Hiç ellemeyeyim.
Karpuz olsun.
Onu kazıyım.
Domatesleri kes ama karpuzları kesme.
Yok.
<laughs>
Aynen.
Bir yandan da arkadaşlar Hatice Hanım'ın fasulyeleri yeni yeni de bitiyor çoğu.
Biraz.
Niye dersi sorarsanız Hatice Hanım biraz derine atmış galiba.
Yok bitmedi de bir daha ek.
He, bir daha mı ektin?
He. İkinciyi saçtım ya ondan.
Burada da güzelce arkadaşlar büyüyorlar. İnşallah olacak. Arkadaşlar güneş sıcak oldu mu hemen iki günde değişime geçiyor.
Ya. Şu dikeni dur alalım. Şu diken sonra alalım.
Şu otlar arkadaşlar böyle bir sardım mı?
Şunda diken arkadaşlar.
Böyle elinde çapayla gidiyor.
Ona doğru. Ha diken diken şunları. Dur. Yani büyüdü mü onun içinden çıkamam arkadaşlar. Dikenlere
Bu ne ki arkadaşlar sizce?
dur. Ali bir mısır saçtıydım ona, bir mısır saçtıydım maya. Hiç bölük bölük işte koyulmadı.
Dodiler dodiler.
O değil miydi?
Dodiler.
Diken şunlardan geçilmez arkadaşlar.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın karpuzları artık böyle yayılma şeyine geçti. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
İnşallah olursa yeriz.
Bence yiyeceğiz. Biberler de güzelleşmiş bu arada.
Ha.
Biberler de güzelleşmiş.
Biberle neden şey yapmadı, gelişmedi biliyor musun?
Neden?
Boyu uzun oldu.
He, ondan dolayı.
Bence o sera şeyiydi ya. Biraz ondan öyle oldu. Ha, bir tane temiz otum var.
Kavunlar ne arkadaşlar?
Ha onlar kurban olurum size.
Evet. Bu farklı bir kavun bak.
Olmuş mu daha ne daha?
Var var bir tane.
Neresinde ben niye görmedim?
<laughs> Sen görme, ben görürüm.
Bir tane de temiz otu var orada.
Domateslerimiz arkadaşlar evet harika.
İyi Allah'ım. Kurban olurum ben sana.
Arkadaşlar böcek ilacı atmayınca olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi atınca tepesini yiyorlardı bunların böyle.
Onlara da yine
Ona atınca
ya ne geçmiş Burada var.
Olur olur, hepsi olacak. Kavunlarımız görmüş olduğunuz gibi.
Bunları kazdım da bir de şu alt kazılacak.
Evet. Domatesler çok güzel olmuş.
Domatesler çiçek. Allah'ım ağız tadıyla yarabbim. İyi.
Evet, bu da ivaz derler arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımız vardır.
He,
Bu Hatice Hanım'ın sayesinde sağ olsun.
diktim. Vallahi güzelce. Biraz.
Karpuzlarımız şu şekilde arkadaşlar. Yakından gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi koca koca artık kol atıyorlar.
Kol attı. Şeyler leylek gibi duruyor bakayım. Durun bakalım durun.
Hatice şu ayrıyan kazmış olduğum onun kökünü çıkar bak. Ha şöyle at iyice, ha tamam. Şimdi kurur. Yoksa kurumaz.
Gördükçe arkadaşlar dün de bayağı bir kazdım.
Ot bitiyor arkadaşlar.
Ot. Baksana.
Yine olacak olacak.
İnşallah ona şükür Ali.
Karpuzlar kendi mi dönüyor, sen mi döndürüyorsun?
Yo yo elleme. Elleme elleme.
Kırılmış ama sen mi kırdın?
He?
Kırılıyor bak, haberin var.
Aa, ben de geçmemişimdir.
Kendi mi dönüş?
Buradan aldım kömürü.
He tamam.
Yok yok Ali. Çok koca ot. Bu niye kurumuş? Bir şey kesmiş bunu.
Evet, bir şey kesmiş.
Anam hadi. İlaçla arkadaşlar.
Bir bak bakayım onu, bir böcek kesmiştir. Az çok kadar olur. Çek bakayım onu bir.
Onu kesmiş bakın.
Evet, hemen oradadır. Bakalım.
Hemen.
Böceğe bulalım.
Baksana dibinden kesmiş.
Arkadaşlar şurada kesmiş hemen. Bakalım.
O ne zaman kesti? Tamam da durum bakayım yerinde Ali.
Durur durur, karnını doyurmuştur o.
Durmaz bence de. Ha, bulamam onu ilaç.
Belki.
Yap. Yok yok.
Yok vallahi.
Ne güzel koktu da.
Neyse. Fazlasını almış bir tanesi.
Öyle deme, fazla deme yine de bak diye öyle diyeyim. Her dur bu.
Şu karşıda da yok. Niye yok? Arada.
Bazen işte böcekler kesiveriyor Ali. <laughs> Epey ot.
İşte çapalamak gerekiyor onları kesmemesi için.
Yine bunlar değil mi? Şeyi çapalamadım, çapalayacağım. Hani aşağı bir. O kendi kavunum.
Bu da Hatice Hanım'ın kendi tohumumuzdan arkadaşlar. Doğal.
O kendimin kavunu.
Patlıcanlar falan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bunlar Hatice Hanım'ın ekmiş olduğu patlıcanlar böyle artık yavaş yavaş güzelleşiyor. İnşallah daha iyi olacak.
Buyur.
Boynuna bıçağı vurmak lazım bunlar Ali.
Bamya bile Hatice Hanım, görüyor musun bamyayı?
He?
Bamyayı gördün mü?
Görmedim. Seyrek canım. He, bir de tohum gelmiş. Şunlar kendi şeyimde bunlar.
Evet.
İşte bunlar hep böyle çapalanacak Ali. Bunları çapa bile etmedim daha. Ha, burada da ot var bak. Asma patlamış dibinde. Bu otu tikeni nasıl almakla. Abo. Hah. Taş gibi.
Üstünü kapattın ama bak, asmanın üstünü kapattın. Tekrar kıvrım olur ha. Açıver.
Taş gibi, taş gibi.
Olur olur.
Asmalar. Yine iyi, iyi.
Bunlar da kızartma kabaklarımız arkadaşlar. Çiçek açmış.
Bu da psikotu dediklerim Ali şu.
Şöyle. Evet.
Şu psikotu bence. Şu.
Kabakların altında o böceklerden var yine Hatice Hanım.
Aha şu psikotu mısır değil şu. Yapışan üstümüze psikotu var ya.
O da mı var?
Ha. Oh. Baksana dipleri. Şurada. Bunlar hep kazılacak. Çapalacak şurayı. Şuraları kesmiş.
Oluyor oluyor maşallah, güzel oluyor. Arkadaşlar daha güzel olacak inşallah. Topraktan biraz ümidimiz yoktu ama Hatice Hanım'ın çabası toprağı da yendi herhalde.
Ha, bir tek bir tek dur. Şu kuruma neyse bilmedim. Şu etli bir domates herhalde Ali.
Şu kabakların güzel olacak. Bunlar farklı bir kabağa benziyor.
Ey kurban oldum. Aynı patlıcan. Sonra da Seyit getirmiş de saçı verdim.
Arkadaşlar bunlar da doğal biberiyemiz.
Evet.
Kendiliğinden bitmiş burada. Daha neler var tabii benim bilmediğim arkadaşlar. Doğada böyle güzel. Hatice Hanım böyle tohumları atıyormuş ama kavunların ya nasip. Her şey, asmalarımız büyüyor artık arkadaşlar. Burada da tabii ki süs kabağımız. Bakalım ne durumda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle büyüyor. Güzel güzel. Diplerinde bayağı var arkadaşlar. Şöyle gelirseniz süs olarak verebiliriz arkadaşlar sizlere.
Az da olsa buramızda yavaş yavaş yeşeriyor. Geçen toplamıştık arkadaşlar bir gün önce mi ne? Salatalıklarımız burada görmüş olduğunuz gibi dökmeye devam ediyor. Hatice Hanım, seninkiler coşmuş yine salatalıklar. Salatalıkları bağlamamız lazım iplerini. Bunları toplamazsan bak dökmez. Bir sürü olmuş. Maşallah arkadaşlar. Hani bazen az ektik deriz ya arkadaşlar. Aslında azımız değil. Görmüş olduğunuz gibi 4 kök bile insana güzel olursa yetiyor. Arkadaşlar şu işleri, bir inşaat işlerini bitirirsek her şey, burası bir bozkırdı ama oldu arkadaşlar, bir şeyler oluyor. İnşallah daha da güzel olacak. Son dikmiş olduğumuz güller bunlar da. Buraya damlama olmayınca olmayacak arkadaşlar. Biraz ramp olduğundan dolayı suyunu tam alamıyor. Toprağa kaydırıp gidiyor. Salması olmuyor. Güllerimiz tabii ki gittikçe her şey daha da güzel oluyor arkadaşlar. Böyle.
Ha, onlara ben pek şey yapamıyorum, sen onları. Yine de babası bir doldur. Hey kurban olduğum Rabbi Teala. Demek ki ne olunca o şey yapacak.
Patlıcanların burada var bayağı.
Var var. Patlıcan var. Onlar şey neyin değil arkadaşlar. Tohum saçı verdiydim. Onun dibini de şey yapıver babası. Ha, burada da var. Dur, dalına şey gelmiş. Kemre gelmiş arkadaşlar. He. Ey kurban olurum ben sana. İnşallah neyse yiyeceğiz.
Hepsi olur, hepsi. Böyle diplerini yumuşatmak gerekiyor değil mi?
He, bence de. Şurada da var domateslerin yanında. Bir iki gene patlıcanlarımız. Ha, bir tane de bamya tohumu demek şey getirmiş Ali.
Olur olur.
Rüzgar getirmiş. Şuradaki hep aldıcan da varsın dursun. Hiç elleme onları. Ali. Acaba ola şu süs kabağı mı gene kızartma kabağı mı?
Bunları bakalım ne olursa.
Neyse.
Bunları güzelce, aha yanlışlıkla.
Ali orada var. Bir tane hiç elleme bak, yer geniş.
Yok yok.
Hiç.
Görmedim onu, bir tane otun altında kalmış.
He he. Tamam, hiç elleme sen.
Bunlar bak güzel. Bunlar ellemeyin.
Elleme elleme. Çünkü burada da var.
Leri de çok sert, sert.
Ne?
Leri böyle sert olur. Bak şunları hiç elleme.
He he. Onlar da elleme elleme var.
Hep patlıcan. Bak asma da birbirine bütünleşmişler.
He he. Bence de. Varsın. Taş gibi biliyor musun?
Yalnız hemen ilaçlamamız lazım.
İlaçla onu. Da. Şuraya da mısırı öylesine ektiydim topuyla. Bazen fasulyeler. Şu sirken bir tane onu. Bir tane bir tanedir böyle Ali.
Tabii ki.
Pancarla onu alırım.
Daha geçen suladım, hemen su istiyor bu da ya.
He. Biraz şu tutalayım. Neyse yine bahar kısırık yaparım. Hey kurban olurum ben. Hemen bir şeye geldi.
Ne?
Gördüm ama mutlu oldum.
Fasulyeleri dökmüş arkadaş.
Hey kurban olurum olacakmış arkadaşlar. Niye öyle demeyin, kurban olurum ben ona. Şuna bak canlar. Ben sizi severim ya, severim ya.
Ya dökünce seversin değil mi? Dökün.
Kurban olurum ben sana. Şundaki güzelliğe, ablaları şuna. Olaydı şimdi her şeyimiz dökeceğiz. Bak burada kurumuş. Neyse. Bir tanesi şey yapmadı canlar. Bir tanesi de daha.
Evet.
Ne kadar mutlu oldum biliyor musun sen şimdi? Salatalık hiçbir deneme içinde bitmez mübarek. Neyse kuzdeki birinde bulabilirsem.
Ya patlıcanları sen yamaçlara ekmişsin. <laughs>
Yamacı ekmedim. Tohumları böyle çerçevediydim elimle.
O da oralarda bitmiş hep.
He he. Elimle saçtım. Şu ortada vursana canım.
Ya otlara da vurdum.
Ha buradaki asmam da patlamış babası.
Hepsi patlamış. Çok önemli.
Dur ding ding. Hiç şey yapma onları.
Güzelce çapalıyorum işte.
He he.
Daha ne istiyorum? Şunu da çapalamayın mı?
Neyi? Ot birisi. Biri ballıcandı. Şunu alayım baylı ben de yine de. Böcük mü? Böcük gene böcük var işte ha.
Hele.
Var.
Kenelere de dikkat et ha.
He?
Kenelere de dikkat et diyorum. Kenenin bahçede ne işi var arkadaş?
Ali. Şu ayaklara vuracağım.
Hı hı.
Şu yanda ayaklara.
Bir bu tarafı hiç durum.
Aha işte bu yanda bitmiş. Bu yanda da var. Varsın olsun.
Nerede?
Bu tarafta baldırcan.
He.
Baksana. Demek ki yerine şey yapınca, kemresini bulunca, değil mi?
Toprağı da yumuşatmak gerekiyor böyle. Evet.
Hı.
Gezeceğim.
Taş gibi.
He?
Taş.
Tezek tezek. Yoksa <clears throat> ey kurban olduğum Allah.
Suyu almıyor mesela. Böyle uzaktan gidiyor su.
Bak şura boru şura kırık ya. Patlak.
Nere?
Ali şuranın borusu kırık.
Orayı yapayım.
Şura mı? Üstü.
O yukarı yukarı.
İşte. Burada. Onlar tuttu, güzel tuttu. İyi iyi. Şunlar da patlamış.
Hepsi patlamış. Güzel.
Aha baldıcan burada da var.
Arkadaşlar. Emeğin karşılığını veriyor Rabbim.
Değil mi? Hepsi patladıydı ki.
Evet. Bak kemre attığımız yerler toprak yumuşak.
Bence de.
Biraz daha gübre atmamız lazım seneye.
Kabak çiçek açmış ama bilmiyorum kızartma kabağım.
Hangisi?
Aha, arkandaki. Ey kurban olduğum Allah. Bakarsan bakmasan da vallahi şöyle diyeyim arkadaşlar, içinde yatıyorum açıkça diyeyim size.
Döneceğim.
Aha bir tane de babası. Bak gördün mü?
Acı bibermiş bak.
Ya yavrum. Onu da bir şey yemiş şimdiden. Ali. Bunu. Bu cin biberiymiş.
Bak bak yayılmacı ayrağa bak ya. Yayılmacıdır bu, tamam mı? Bunu köküne sökeceğim. Şöyle. Şöyle.
Allah buna la. Şey diyeyim. Kazdım, eyledim. Daha yeni yeni kendine geliyor buradaki de.
Burada da nane mi? Ot.
Ali bu şu üstüne gittin. Dur. Şunu şöyle diyeyim. Yiyeceğim de bazen. Onu niye öyle ettin? Biberin üstüne geliyor.
Dur bir dakika, burada da asma var.
Kırılıyor. Aa, bir şey daha kurumuş. Bak kesmiş.
Ya o kadar olacak Hatice, hepsini yaşayacak.
Tamam da yaşasın. Niye yaşamasın?
Tamam da onlar yiyecek. Doğanın dengesi.
Ali. Arkadaşlar aha. Dibinden kesmiş gene. Allah'ım ya Rabbim. Dur. Ali şuraya bir çapa vursana gene. Şura boş gel bir.
Ya o gitmiştir o. Durur mu?
Gene de bir bak şuraya bir.
Evet.
Aha şuradan. Var mı? Derince kaz. Allah Allah. Niye? Kaz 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 bakayım orayı bir. Nereye gitti?
Aha bulduk ya la.
He.
Hani?
Niye kesmiş ki ne?
Kesmiştir, orada durma.
Ha.
Biberin boynuna şey olmuş.
Dur.
Şu taşı kaldırsana.
Tamam. Taşı aha bunlar gitti. Herif cihazım kırma ya.
Alttan kurtarıversene şöyle. Ha. Tamam, şunu da kurtar.
İki tane biberim dökmüş.
Bir karaya kazmış oldum. Şunu başa kadar gideyim.
Şurayı başa kadar gel bari.
Bak asma da güzel olmuş. Bu da
He. Onları hep sonradan diktim. Kovada vardı ya, getirmişti eniştem. Şunları soku soku verdiydim. He.
güzel yaprağımış.
He.
Güzel. Bir tane de kavun var bak şurada.
Var var Hatice'nin eller. Sonrakiyle bitmedi.
Şu ne?
Damla. He? Oh, bamiye o bamiye.
Bamiye gibi de bamiye değil.
Bamiye bamiye.
Bamiye değil ya. Bamiye değil, gör bak.
Bamiye Ali.
Bamiye değil o, çiçek çiçek.
Bamiye. Neyse dursun varsın.
Sahte çiçek o.
Her neyse. Bite bite damlada bir tane ne bitmiş karığın başında.
Karpuz mu?
Hep diktiydim ben. Yine dikeyim bayılım.
Ya yeter şimdi, sonra geç kalır.
Belli olmaz, belki utandıracak öyle değil mi? Öyle. Biter. Şu kiraz inşallah.
Bak bunların diplerini böyle yumuşattığın zaman daha sanatlı olur.
Leylek gibi baksana.
İşte sıkıyor dibini.
Bir de puruşmuş aha bir şeyi. Arkadaşlar şöyle böcek. Şöyle dallarını şöyle gösterelim.
Aha.
Ali Ali. Ali senin eline vermeyeceğim ben.
Kaza. Şöyle yamuk şey yapmışım. Adam burada ta burada kesti, ben ne yapayım? Yamuk yumuk dikersen.
Yamuk yumuğa mahane etmişti. Niye mahane diyorsun?
Ya bir tane.
O kadar diktim eyledim de daha ne istiyorsun yamığını yumağını? Allah Allah. Anca diktim dizlerden. Daha ona şükür be.
Ya bu spot iyi bitmiş ha.
Heh. Şu karpuz mu kavun mu da güzel doldur.
Hem kavun hem karpuz onların ikisi.
İkisi de dursun.
İkisi de duracak zaten.
Elleme. Onlar da şunda da tiken arkadaşlar.
Bu da ot.
Oo. Ayrık. Ayrık ayrık.
Görüyor musun? Kökünü çıkarmazsan bunu kırçarsın, geri çıkar. Kuşlar da çatıda.
Kuşlar oo.
Arkadaşlar sizleri de fazla sıkmayalım. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.